Ay geliyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi dışarıdayım. Biraz çok değişik gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugün dışarıdayız. Yine ev var arkada, görüyorsunuz böyle bir ev. Arkadaşlar evi size de göstereceğim. Hadi bakalım gelelim. Arkadaşlar bugün kameraman olmadığı için ben çekiyorum videoyu.
Çekiyor.
Evet arkadaşlar, ilk önce iki bir ev var. Biraz güneş var, ben kaliteli çekmeye çalışıyorum. Böyle bir ev var. Böyle bahçe var, güller var. Görüyorsunuz. Böyle dağ var arkada. Burada da bir ev var. Böyle güzel bir ev var. Burası bizim evin girişi arkadaşlar. Girişi. Burada bizim camımız var, camımız. Ay arkadaşlar, görüyorsunuz çok karanlık.
Merhabalar arkadaşlar.
Aa, Mirac'ın bisikleti orada. Arkadaşlar bunlar da Miraların aletleri, çaletleri.
Çekil aç bakayım. Hadi
Alet, çalet, çalet, alet, çalet. Bunlar da benim arkadaşlarım. Görüyorsunuz Cemre. <laughs> Cemre. Arkadaşlar koşun, koşun, koşun. Koşun. Güller böyle. Sarı gül var, o kurumuş, pembeye başlamış. Yine şöyle bir katlı, <laughs> bayağı bir katlı evler var. Burada şey var. Şöyle. Arabalar var. Kamelya var arkadaşlar. Kamelya göstereyim. Orada da bir araba varmış. Bir tane kamera var. Burada odun çığısı var. Böyle yine yukarıları göstereyim. Allah. Arkadaşlar hava ne güzel. Bak burada da bir tane ev var. Arkadaşlar siyah arabaya gidiyoruz. Arkadaşlar bizim burada belediye çöpümüz var. Şaka, biz yaptırdık. <laughs> Bakın içi dolmuş. Burada da boru var. Dur. Boru şuradan geliyor. Size hemen göstereyim arkadaşlar.
Ay Tunahan. Tunahan Veysel. Annen çağırıyor.
Ne oldu? <laughs> Allah. Ay çarpacağım. Arkadaşlar koşun koşun, boruların oraya gidelim. Koşun. Arkadaşlar buradan boru gidiyor böyle. Boru gidiyor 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 gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Burada da şöyle bir şey var. Görüyorsunuz buradan dönüyor. Buradan sular gidiyor. Biz yaptırdık birkaç tanesini. Burada da bizim Cengiz abinin bisikleti var, görüyorsunuz. Bu da bizim ağaçlarımız. Arkadaşlar şu ağaç kırıldı. Öbürleri de hasarlı. Bazıları çok kırıldı.
Görüyorsunuz her tarafı. Görüyorsunuz ya, çimenlik çayırlık. Vallahi çok güzel. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Burada bundan var ama. O havalandırma. Ses yapmayın çocuklar. <laughs> Arkadaşlar ben size öbür binaları göstereyim. Olur. Görüyorsunuz burada böyle bina var. Gelme. Gelme ya. Evet arkadaşlar. Şurada şöyle şeyler var. Bakın burası böyle. Araba yine var. Araba. Renault. Arkadaşlar koşun evin girişine. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu arada tabletten çekiyorum. Çok kaliteli değil. Arkadaşlar koşun binanın arkasına. Arkadaşlar burada yukarıda arabalar var. Şurada da bir ev var. Buranın da balkonu var. Balkonu biraz yüksek ama. Oranın da bahçesi var. Bir sürü Renault var ya. Renault. Neyse arkadaşlar. Şöyle o niye öyle kaldı? Bozuk. Yaptırmıyoruz. Bir sürü de araba giriyor. Şöyle bakın. Burada da bir bahçe var. Gölgeye geçeyim. Arkadaşlar biliyor musunuz? Size bir hediyem vardı. Bizim Karabaş'ı göstereyim. Karabaş burada arkadaşlar. Gözükmüyor. Bakın orada. Bak biraz daha yaklaştırayım. Karabaşımız orada yaklaşıyor. Bakıyor bir yerlere. Görüyorsunuz bahçe böyle. Böyle bir bahçe var. Burada da yine <laughs> şey var. Onu gösterdim iki sefer. Bu kapanmıyor arkadaşlar. Şöyle bir şey göstereyim. Arkadaşlar şu kırıktı. Şu kırıktı. Bunu tamir etmişler bu arada. Evet arkadaşlar bekleyin siz biraz. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hadi videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.